Olur bu. Bu gol olur.
Gol!
Gol işte bu.
Gol! Gol!
İşte bu. Gol. Fener ilk golünü attı. Dakika on sekize geldik. Fener ilk golünü attı.
Offside var lan. Bir saniyeyle şöyle.
Aa. Maç tepkiden herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugün çok güzel bir Fenerbahçe Saint Gilloise maçıyla karşınızdayız. Fenerbahçe ilk maçta üç sıfır almıştı, galibiyetle bitirmişti. Çok güzel bir oyun oynamıştı. Bakalım bugünkü maçta neler yapacak? Konferans Ligi'nde Fenerbahçe uçabilecek mi? Yoksa son maç mı olacak? Bakacağız. Biz tabii ki uçmasını istiyoruz Kanarya'mızın. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalımıza ne yapmayı?
Abone olmayı.
Beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Şimdi maça geçiyoruz. Merveciğim yorumlarını alalım. Kaç kaç?
Ben diyorum ki beş sıfır yeneriz. Bir beş daha takarız diyorum.
beş sıfır dedi Fenerbahçe. Ben de arkadaşlar iki sıfır diyorum. Geçenki maçı performansı da olursa eğer zaten üç dört atar. Bir tık düşürse diye düşündüm. iki sıfır diye. Fenerbahçe şu an bayağı avantajlı.
Bayağı avantajlı.
Açık ara avantajlı yani. Bugün arkadaşlar e, size üç tane haberimiz var Fenerbahçe ile ilgili. İlk olarak geçtiğimiz günlerde İsmail Kartal'a sormuşlar. Demişler ki Süper Lig e, kupası mı şampiyonluğu mu? Konferans Ligi şampiyonluğu mu? Ne demiş sence İsmail Kartal? Hangisini seçmiş?
Konferans Ligi demiştir.
Demiş ikisini de.
Doğru.
İkisini de demiş.
<laughs>
İkisini de istiyoruz demiş İsmail Kartal hocam. Hırslı bir adam. Gözlerinden görülüyor zaten, anlaşılıyor. İkinci haberimiz arkadaşlar e, Fenerbahçe içerisinde artık e, yönetici adayları, yeni yeni yönetici adayları çıkmaya başladı. Bugün de bir yönetici adayı vardı. Yavaş yavaş adaylar kendilerini göstermeye başladı Fenerbahçe içerisinde. Yani orada da aslında bir bence bir Ali Cengiz oyunları dönecek diyorum ben. O yönetim şeyinde. Bilmiyorum, dönecek diye düşünüyorum.
Hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz ama ben bekliyorum öyle bir şey. Çünkü Fenerbahçe yönetimi sağlamdır, önemlidir, değerlidir. Arkadaşlar üçüncü haberimiz ise şöyle. Ee, Ali Koç geçtiğimiz günlerde Türkiye'ye, hani Türk maçlarına yabancı hakemler gelsin demişti. Okan Buruk aslında buna tam tersi bir yorum yapmış. Demiş ki ben demiş Türk hakemlerine güveniyorum. Yabancı hakeme gerek yok. Sence hangisi mantıklı? Yabancı hakem gelsin mi gelmesin mi?
Yani çok büyük bir değişiklik oluşturacağını düşünmüyorum.
Hmm. Ya.
Dermişim. <laughs>
E o.
Yani bence olabilir. Ama böyle yarı yarıya değil de üç beş kişi olabilir yani.
Ya şey zaten mesela diyelim ki bir tane Fenerbahçe Galatasaray maçı var ve yabancı hakem yönetiyor. Kendi ekibiyle geliyor.
Ya böyle çok derbi olaylarında ya da böyle şampiyonluğu etkileyebilecek e, bir şey değil mi? Şike yapılacaksa gene yapılır.
Yapılır.
Adam o parayı alacaksa gene alır arkadaşlar. Kişilikle alakası vardır diyorum. Hakemin yabancı Türk olmasıyla değil.
İşte Ali Koç da orada muhtemelen şey hani anlatmaya çalışıyor. Yabancı hakem olursa diyor güvenilirliği artar diyor hani çünkü hani daha bu camia Türk hani toplumu tanımayacağı için mesela atıyorum. Hani onunla iletişimde daha şey olabilir ya da ne bileyim taraf tutmaz. Hani atıyorum bu takımları bilmeyeceği için.
Tutacak adam gene tutar.
Ha işte ya oradan şey diyor.
Yabancı olsa gene tutabilir yani.
Okan Buruk da açıkçası aslında yaptığı şey de e, Türk hakemlerini yedirmemiş orada. Yani şey demiş hani ben Türk hakemlerine güveniyorum. E, ben bu konuda aradayım açıkçası. O yüzden ikisini birden sunmak istedim arkadaşlar burada.
<laughs> Bak Allah dedi ki Türkçü olacaksınız.
Ben Türkçe oldum daha çok ama.
Arkadaşım sen Fenerbahçe'sin. Pas ver. Yanlış mıyım arkadaşlar?
Doğru. Pastır abi. Bu takım paslı oynar. Orucumuzu gofretle açıyoruz.
Arkadaşlar kedinize köpeğinize ya da dışarıdaki kedilere köpeklere asla şekerli bir şey vermeyin. Kör olmaya kadar gidebilecek hastalıklara yol açabiliyor.
Batshuayi yerde. Hakemciğim o düdüğü şöyle. Çal bir çal çal. O düdüğü emzik olarak tutuyorsun. Çal şu düdüğü.
<laughs>
Ben de zaten düzgün çalamadım arkadaşlar. Çünkü bazen komşularımız kızabiliyor. Sonra bir de Merve kızıyor bana. O yüzden çok çalamadım. Parayı veren de düdüğü çalar arkadaşlar.
Kışkırtma.
Bunu unutmayın lütfen.
Kışkırtma videomuzu izleyin arkadaşlar. Oradaki ses yoğunluğundan dolayı aşağıdaki doktor bey geldi. Geliyor.
Hadi. Hadi Fener'im. Hadi. Olur bu. Bu gol olur.
Gol!
Gol işte bu.
Gol! Gol!
İşte bu. Gol. Fener ilk golünü attı. Dakika on sekize geldik. Fener ilk golünü attı. Tebrik ediyoruz Samuel. İşte bu adamın dibi. İşte bu. Geçenki maçla beraber şu an Fenerbahçe dört sıfır oldu aslında. Harika. Hakem niye orada hareket yaptı? Bir şey yok değil mi? Tamam. Gol sıkı.
<laughs> Offside offside direkt ayağına geldi.
Tamam. Gol bizde. Ne offside arkadaşlar? Hiçbir sıkıntı yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Tertemiz. Bak bak bak.
Lütfen.
Faul yok. Offside yok.
Offside var lan. Bir saniyeyle şöyle.
Aa! Bu arada spiker süper anlatıyor.
Aynen. Çok sevdim.
Gözünü kapatsan maçı izlersin yani. Gözün kapalı izlersin.
Şey gibi. Radyo e, spikeri gibi anlatıyor.
Yani spiker spiker yapıyor sadece. İşini yapıyor yani. Helal olsun, takdir ettim.
Baksana teknik direktörleri hep böyle aferin devam falan.
Fazla pozitif ama ya. Ben bilmiyorum, ben bazen negatif olmayı gerektiğini düşünüyorum yani.
Bak ama çocuklara yarıyor. Yarıyor, şey oluyorlar.
Bizimkiye de yarıyor.
Bizimkilere asla yaramaz. Bizimkilere aferin oğlum atamadın dersen.
Aa, bizimkilere negatif yarıyor abi.
Hmm.
Ya Türkiye'de bir teknik direktör şöyle yapsa aferin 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 yapsa gol atmazlar.
Aynen.
Oynamaz bunlar, koşmaz ya.
Okey tamam diyor. Bizim seviye bu falan oluyor insan.
Hii, sakın boş bırakmayın orayı.
Lapusin. Lapusin indi çizgiye, arkaya ve gol. İkinci yarının ilk düdüğünden bu yana bu golün sinyallerini
Of ya. Dakika altmış sekize geliyor arkadaşlar. Saint Gilloise bir gol attı. Fenerbahçe sıfır, Saint Gilloise bir şu an.
Ferdi evet.
Ya abi çok rahat ama o tutulurdu o. Çok rahat tutulurdu o top ya.
Ferdi bir tık daha uzun olsa öyle bir sıkıntı yaşamayacak.
Bir Ferdi'nin boyu uzun olsa kurtardı. İki kaleci de o tarafa yakın olsa kurtarırdı bu arada.
<laughs> Otur ağla o yani. İyice oyundan düşmüş diyor. Kent için. Otur ağla o zaman.
Abi Kent tamam düştü o zaman değiştir oyuncuyu ya.
Bu kadar.
yetmiş dakikadır aynı oyuncu, tamam değiştir kardeşim.
Köşeye al ağlasın. Ryan Kent sonunda ya yetmiş beşte içeri aldı. Bak üstüne çekiyor. Görüyor musun? Üstüne çekiyor, gönderiyor.
Abi tamam da gene yaramıyor ya. Adamlar o kadar hızlı toparlanıyor ki.
Evet çok hızlı toparlanıyor.
Çok hızlı geliyorlar ya defanslarına göre. Hadi. Hadi Edin Dzeko. Hadi.
Dzeko!
Giremedi araya.
Wow.
Hadi. Bak bu güzel.
Saat. Saat. Güzelim.
Bak.
Sağ bomboş.
Pas atman lazım.
Aç.
Oraya değil öbür tarafa, ortaya.
Çok güzel.
Tamam güzel. Dön abi. Adama gelmeden dönün yapıştırın. Abi nasıl yaparsın? Nasıl bu hatayı yaparsınız ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Şöyle ayağa kaydı. İnanmıyorum ya.
Hop ne oluyor ya?
Baksana diyor, şeyimi çekiyor.
Adama bak ya.
Formamı şöyle çekti diyor.
Hakem ver şu kırmızıyı yapıştır. Ne bu böyle? Ne bu hareketler böyle? Harbiden ne bu hareketler ya? Terbiyesize bak. İrfan Can'ın kalecinin alıyor tişörtünü çekiyor böyle sürekli ya.
Gel buraya diyor bak. Bir şey çıkaracak ona.
Artistliğe bak, artistliğe bak.
İkiniz de gelin diyor.
Sarı verdi ikisine de. İkisine de sarı. Evet arkadaşlar.
Fenerbahçe çeyrek finalde arkadaşlar.
Bugünkü maçta Fenerbahçe e, sıfır bir yani bir sıfır kaybetmiş olsa da iki maçın sonucunda üç bir olarak çeyrek finale yükseldi. Konferans liginde tebrik ediyoruz. Ee, Djiku çok güzel oynadı bugün, değil mi Merve?
Evet.
Ryan Kent'in en baştan girmemesi lazımdı bence. Bugün gününde değildi. Başka bir zaman artık. Ferdi fena değildi. Ama geçen maç süperdi Ferdi.
Hı hı.
Geçtiğimiz üç sıfırda Ferdi uçuyordu yani. Bugün uçmaları kaçmaları yapamadık ama olsun. Galibiyet Fener'de. Çeyrek finale yükseldik. Kanalımız Maç Tepki'den ee, ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Beğeniyoruz ve yorum yapıyoruz. Sizin kanalınız Maç Tepki'den selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kısa bir ara.